Canımızdan daha çok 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 sevelim. O titreten gücünü bulsun diye Türkiye. Hep yeni hep ileri AK Parti. Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde zaferle bulsun diye
Tosya Hizmet Belediyeciliğini özlemiş mi?
AK Parti.
Tosya refah seviyesi yüksek. otuz bir Mart'ta Kazım Şahin Başkanımızı Tosya Belediye Başkanı yap. Yumaklı beyefendiler arz edeceğiz. Teşrif edecekler. Onu beklerken şu güzel bayrakta
Bir araya gelelim, sen ben yok, hep biz diyelim, yeniden en güçlü olsun diye Türkiye. Hep
hizmet etmeye hazır mısın Tosya?
Gençler biraz geri ileriye. Gelin.
Sayın İbrahim Yumaklı alanımızda, halkımızda işgal oluyor. Kendisini alkışlarla karşılıyoruz. Kürsüye teşriflerini arz ediyorum. Arz ederim efendim.
Hepimizin gözü önünde, bütün dünyanın gözleri önünde gerçekleşen maalesef büyük bir katliam var. Bizler Türkiye olarak dünyada buna sadece ve de sadece dik duran, doğruları söyleyen ve onların yargı önünde hesapla, hesap vermesi için gayret sarf eden Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere sadece biz varız. İnşallah onlar için de bu zulüm en kısa zamanda biter. Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci yüzyılını inşa etmek üzere Cenab-ı Hak bana da bu memlekete, bu ülkeye hizmet etme şerefini bahşetti. Ben de aranızdan bir kardeşinizim. Bir işçi çocuğuyum. Bunu her seferinde gururla söylüyorum. Yani bu memlekette eğer gerçekten memleketine, milletine hizmet etmek için yüreğinde bir parça bile sevda varsa, cesaret varsa, aşk varsa sen mutlaka hangi seviyede olursa olsun, hangi e, koltukta, makamda ne diyecekse kadına olursa olsun mutlaka bir şekilde Cenab-ı Hak seni oraya oturtup o imtihanı vermeni sağlar. Değerli kardeşlerim, ben Kastamonu'ya çok geldim, gittim.
Önemli olan bu zamana kadar olmuş, bu zamana kadar yapılmış hizmetleri daha ileriye götürmek. Her zaman için bu olmalı. Uzunca bir süredir bu memleket bir bakan bekledi. O da benimle gerçekleşti. Elbette ben Türkiye'nin, eyvallah. Elbette ben Türkiye'nin bütün şehirlerinin bakanıyım ama öncelikle bu toprağın evladı olarak mutlaka bundan sonraki dönemde de gözümün her bir tarafı, gönlümün her bir tarafı, yarısı burada olacak, Kastamonu'da olacak. Biliyorsunuz Akbük Gölet Barajı su tutmaya başladı. İnşallah yaklaşık altı bin dekarlık bir alana yakın sulayacak o su tutması bittiği andan itibaren. Yine işte bugün de yapacağız, burada tohum desteklerimiz var. Yaklaşık Çeltik'te yanılmıyorsam altmış sekiz yetmiş tona yakın bir tohum dağıtımı olacak. Biz bunu sadece burada yapmıyoruz elbette ama Çeltik'in merkezi, pirincin başkenti neresi diye sorsanız ne diyecekler? Elbette Tosya diyecekler yani. Yine fide, fidan bunları vermeye devam edeceğiz. Şunu istiyoruz ki burada üretim artsın, çoğalsın. Sizler de daha mutlu olun, daha müreffeh olun. Bizler de sizin hayatınızı hem belediyede Kazım Başkan'la hem de bizler de hükümette buraya yapılacak olan hizmetleri inşallah hep beraber yapalım. Bu arada şöyle bir şeyimiz de var. Elbette organize sanayi bölgesini söyledi başkanım. Biz organize sanayi bölgesinin genişlemesiyle ilgili izni verdik. İnşallah iki katına yakında büyümüş olacak. Allah nasip ederse arkadaşların hesaplamalarına göre orada da iki bin kişiye yakın bir istihdam olacak. İstanbul bir dünya şehriydi. beş senede ne hale getirdiler? Bunu görüyorsunuz. Hepimizin İstanbul'da eşi, dostu, tanıdığı akrabası var. Şimdi ben sizden üç tane söz isteyeceğim. Sizin buradan vereceğiniz ses ta İstanbul'a kadar gitsin, Kastamonu'ya kadar gitsin. Ama önce otuz bir Mart'ta hizmet etme görevini ve şerefini, yani o mührü Kazım Başkanımıza vermek için söz veriyor muyuz? Harikasınız. Süpersiniz. İkincisi, İstanbul'daki eşimizi, dostumuzu aramamız lazım. Ben takip ettiyseniz oradaki bütün kardeşlerimizle bir araya geldik. Onlara bunun ne kadar önemli olduğunu anlattım. Sizler de bana İstanbul'daki kimler varsa nazımız geçen, onlara otuz bir Mart'ta Murat Kurum için oy vermelerini, ona o görevi vermelerini söylemek için aramaya söz veriyor musunuz? Ve en sonda ben kendim için. Değerli kardeşlerim, benim en büyük gücüm baba toprağından bana yapılan dualar. Ve istiyorum ki bu görev süresince sizler için hizmet ederken, gayret sarf ederken, koşuştururken en büyük gücümüz sizlerin duası. O yüzden sizlerden kendim için dua ediyorum. Bunun için söz vermenize gerek yok. Sadece dua edin yeter. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun.
otuz bir Mart yeniden Ak Belediyecilikle buluşmaya hazır mısın Tosya?